Herkese selam arkadaşlar. Ben topluluktan Reyhan. Bugün sizinle e, beraber bir Almancaya giriş dersi yapacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve e, devamında isterseniz. İsterseniz hep beraber başlayalım. E, öncelikle Almancaya girişte tabii ki de Grüßen und Verabschieden göreceğiz. Grüßen ne demek? Grüßen selamlaşmak demek. Farklı bir renk alayım, sizin için daha iyi olur. Selamlaşmak demek. Verabschieden ise vedalaşmak demek. Vedalaşmak demek. Gelin beraber kelimelerimize bakalım. Öncelikle hallo, hallo, merhaba. Hallo, merhaba. Hi, yine merhaba. Hey, hey derler. E, Servus var. Servus daha Güney Almanya'da kullanılan bir deyimdir. E, Grüß dich, grüß euch. Bu da Bavyera tarafında kullanılacak. E, bir de Moin var. Moin de daha Kuzey Almanya tarafında kullanılır. Bunların hepsini biz selamlaşma ifadeleri olarak kullanabiliyoruz. Şimdi gelin Menekşe ve Ayşe arasında geçen diyaloğa beraber bakalım. Evet, Menekşe ne demiş? Hallo Ayşe, hallo Ayşe. Ayşe ne demek? Ne demiş? Hi Menekşe, wie geht's? Wie geht's? Wie geht es dir? Açılımı bu. Bakın. Wie geht es dir? Ya da eğer karşısındaki saygı duyduğu birisi olsaydı, arkadaş değil de öğretmeni olsaydı Wie geht es Ihnen diyecekti. Nasılsınız diyecekti. Ama şu soru, şu soru şu anki haliyle nasılsın oldu. Alttaki nasılsınız sorusu oldu. Bu soruya farklı cevaplar verebiliriz. Ne diyebiliriz? Sehr gut, sehr gut, çok iyiyim, çok iyiyim diyebiliriz. Gut diyebiliriz, iyiyim diyebiliriz. So so diyebiliriz ya da geht so diyebiliriz. Bu bir tık daha idare eder demek. İdare eder demek. Schlecht yani kötü ya da nicht so gut diyebiliriz. Çok iyi, çok iyi değilim diyebiliriz. Devam edecek olursak, şimdi e, <clears throat> devam edecek olursak size sizinle birlikte yine bir e, diyalog yapmak istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi burada Kadir var. E, diyor ki Hallo, hallo, ich bin Kadir. Ben Kadir'im. Ich bin Kadir. Sonrasında karşısında Hilmi var ve bakın ona ne diyor? Entschuldigung, affedersiniz. Wie heißt du? Affedersiniz. Adınız, pardon, affedersin, adın ne? Ve sonrasında Wie heißt du diye soruyor. Wie heißt du? E, heißen adlandırmak demek. Wie heißt du? Adın ne diyor. Yani adın nasıl gibi bir şey diyor. Adın ne? O diyor ki ich heiße, ich heiße Kadir. Bakın wie heißt dedi adın ne? O dedi ki ich heiße Kadir. Ben Kadir'im dedi yani. Adım, benim adım Kadir dedi. Ich bin Kadir ile ich heiße Kadir bakın benzer şeyleri çıktı. Sonrasında dedi ki wie bitte efendim hani ne dediniz gibi bir şey dedi.
E, Türkçesi bu demek. Yani wie bitte'nin Türkçesi bu demek. O da diyor ki Mein Name ist Kadir. Benim adım Kadir. O da diyor ki super. Mein Name ist Hilmi. Benim adım Hilmi diyor. Sonrasında diyor ki wie geht's Hilmi? Wie geht's az önce öğrenmiştik. Neydi? Wie geht's? Nasılsın? Nasılsın Hilmi? Danke gut und dir? Danke gut und dir? Es geht mir so so. İdare eder. Okay, tschüss Kadir. Okay, tschüss Kadir. Bye bye Kadir. O diyor ki ciao. Bu da yine farklı bir bye bye deme, yani görüşürüz deme ifadesi. Bakın bunları da şöyle çizeyim. Tschüss, ciao. Bunlar da görüşürüz demek için, yani verabschieden, verabschieden, vedalaşmak için bazı ifadeler. Ee, o diyor ki Auf Wiedersehen ne kadar mantık, mantıklı bir dil olduğunu size bir şey açıklayarak göstermek istiyorum. Öncelikle burada wieder tekrar demek, sehen ise görmek demek. Tekrar görmek oluyor. Yani tekrar görüşürüz gibi oluyor. Auf Wiedersehen. O diyor ki bis bald, bis bald. Bu da hani yakında görüşürüz. Şu yakında görüşürüz demek. Görüşürüz. Şimdi ben bunu özellikle hocalarıma çok kullanırdım. Çünkü hani özellikle şöyle oluyor. Hazırlıkta e, iki tane öğretmeniniz olacak ve e, iki tane, yani bir tanesi pazartesi salı, diğeri de çarşamba perşembe girecek. Pazartesi gördüğüm bir hocayı yarın da göreceğim için bis bald diyordum ve o şekilde ilerliyordum. Bu şekilde belki hani aklınızda tutmanız daha kolay olabilir. Şimdi fark ettiyseniz burada bir şey gördük. Biz bazı fiillerin çekimlendiğini fark ettik. Bakın burada ich bin dedik. Heiße dedik. Du da heißt'tı. Hani bakın şurada ich de heiße'ydi. Du da heißt olmuştu. Bunları bir e, görmeye çalışalım, anlamaya çalışalım hep beraber. Yani fiil çekimleri nasılmış bunlara beraber, beraber bakalım. Şimdi bunlar bizim gördüğünüz gibi ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie und sie. Bunlar bizim Almanca'daki öznelerimiz. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, wir, biz, ihr, hani siz, sie, sie, onlar oluyor. Gördüğünüz gibi üç tane sie var. Bunun sebebi bir tanesi kadın dişi özneyi karşılarken diğeri e, genel onları karşılıyor. Diğeri de diğer sie de saygı anlamını katıyor. Mesela adınız nedir derken ki orada sie, e, sie'ye göre aslında çekimliyoruz e, fiili şeklinde. Burada iki tane fiilimiz var. Biri heißen, diğeri de sein fiili. Heißen'ın fiilin, e, heißen fiilinin şekline bakacak olursak ich heiße. Ich heiße Reyhan. Du heißt. Er, sie, es heißt. Wir heißen. Ihr heißt. Sie, sie heißen şeklinde. Şöyle az buçuk mantığını görmeniz için size şunları çizmek istiyorum. Bu bir tık hani düzensiz ama e, az buçuk anlayabilirsiniz nasıl çekimlendiğini. Sein fiilinde birazcık değişik.
Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid und sie sind şeklinde oluyor. Şimdi korkmayın bu arada, her fiilin çekimi bu şekilde aşırı farklı değil. E, bir süre sonra bir mantığı olacak. Onu da ilerleyen sayfalarda daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Devam edelim. Gelelim günün bölümlerine. Şimdi günün bölümlerinden bahsedecek olursak. Günün bölümleri e, am Morgen, sabah demek. Am Morgen, sabah. Devam ediyoruz. E, am Vormittag, Vormittag. Vor önce demek, Mittag öğlen demek. Bakın şu öğlen demek. Şu da önce demek. O zaman öğleden önce oldu. Am Mittag öğlen demek. Am Nachmittag, nach geldiği için burada öğleden sonra olmuş oldu. Bakın öğleden sonra olmuş oldu. E, am Abend akşam. In der Nacht, in der Nacht da gece oluyor. Şimdi e, bunların yani gün içindeki bölümlerin hepsinin am'la kullanıldığını görüyorsunuz. Peki neden burada in der oldu? Bu bir Ausnahme. Ausnahme e, Almanca'da istisna demektir. İstisna demektir. Bunu da söylemiş olalım. E, bu arada in'le kullanıldığı için burada der oldu. Normalde nach, Nacht'ın artikeli die'dir. İlerleyen konularda neden der olduğunu e, öğreneceğiz. Ama bu konunun hani datif olduğunu şöyle bir aklınızda bulunabilir ama çok önemli değil şu an için. Şimdi gün içinde biz sadece hallo, tschüss vesaire demiyoruz. Birisine sabah gördüğümüzde ne diyoruz Türkçe'de? Günaydın diyoruz. Günaydın. Bir insana günaydın demek için Almanca'da Guten Morgen, Guten Morgen diyoruz. Guten Morgen. Günün ortasındaysak atıyorum öğleden önce olabilir. Yani Vormittag olabilir, am Mittag olabilir, am Nachmittag olabilir. Gelip biz Guten Tag diyoruz. Guten Tag, iyi günler. Tag atıyorum öğleden önce olabilir. Yani Vormittag olabilir, am Mittag olabilir, am Nachmittag olabilir. Gelip biz Guten Tag diyoruz. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend var. Guten Abend iyi akşamlar demek. Atıyorum bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Akşam oldu. Ayrılacaksınız. Guten Abend diyebilirsiniz. Sevdiğiniz bir arkadaşınız varsa orada yakın arkadaşınız. Guten Abend, iyi akşamlar. Ya da Gute Nacht, iyi geceler. Uyuyacaksınız. De günün bölümlerini ve günün bölümlerinin içindeki farklı selamlaşma şekillerini de gördüğümüze göre birazcık daha ilerleyebiliriz. Şimdi bir diğer başlığımız bizim über sich und andere sprechen. Arkadaşlar über hakkında demek. Bakın şu ifade hakkında anlamı katıyor. Hakkında, üzerine gibi bir anlam katıyor. Sich e, yani und andere Yani über sich und andere sprechen kendin ve hani başkaları hakkında konuşma gibi bir anlama geliyor. Andere başkaları, sich bir tık daha burada kendini karşılıyor. Hakkında konuşmak. Yani başlığımız bu. Şimdi bunu yapmadan önce tabii ki de bizim cümle kurmamız için bazı fiilleri bilmemiz gerekiyor. Gelin öncelikle bu fiillere bakalım. Sonrasında da kendimiz ve başkaları hakkında konuşalım. Öncelikle öğreneceğimiz burada üç tane fiilimiz var. Birincisi wohnen fiili. Wohnen kalmak e, gibi bir anlamı var. Kalmak, yaşamak hani gibi bir anlamı var. Kommen gelmek demek. Sprechen konuşmak demek. Bu şekilde. Şimdi yine öznelerimizi görüyoruz. Bunları az önce tanımıştık zaten. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie. Şimdi ich wohne. Burada çizeceğim. Lütfen çizdiğim şeylere dikkatli bakalım. Ich wohne. Du wohnst. Er, sie, es. Çok özür diliyorum. Hı. Şöyle yapalım. Er, sie, es wohnt. Wir wohnen, ihr wohnt, sie, sie wohnen şeklinde olduğunu görüyoruz. Gelelim kommen fiilinin nasıl şekillenmiş. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Sprechen fiilinde ufak bir değişiklik göreceğiz. Ich spreche, du sprichst. Bakın burada bir değişiklik var. Er, sie, es de spricht oluyor. Wir de sprechen, ihr de spricht, sie de sprechen oluyor. Durdurup bakabilirsiniz tekrar fiillerin nasıl olduğuna. Şimdi bazı düzensizlikler dışında genel bir düzeni takip ediyor. Sanki mesela wohnen fiilinde o sondaki n atıyoruz ve ilkte e ekliyoruz. Du'da S T ekliyoruz. Er, sie, es'e T, wir'de N, ihr'de T ve sie'de sanki N ekliyormuşuz gibi oluyor. Bunu yapa yapa zaten alışıyorsunuz ve bir süre sonra kendiliğinden de fiilleri öznelere göre çekimleyebiliyorsunuz. Korkmayın. Devam edelim. Fiillerimizi öğrendiğimize göre gelip bazı sorular soralım ve bunlara cevaplar verelim. Bu şekilde de kendimiz ve başkaları hakkında e, bazı bilgilere ulaşalım. Şimdi, woher kommen Sie, Frau Atasoy? Şimdi, woher nereden demek? Woher sorusu bir W Fragen'dır. W H question gibi düşünebilirsiniz. E, nereden? Nereden? Yani W Fragen'lardan biri. E, woher nereden demek? Nereden geliyorsunuz? E, Frau Atasoy. Bakın az önce saygı için e, Sie'yi göstermiştim. Burada saygılı şekilde mesela birisi bana sordu. Nereden geliyorsunuz? Ich komme aus der Türkei dedim. Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Şimdi kommen fiilinin ikinci pozisyonda kaldığına dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada ikinci pozisyonda, cevap verirken de ikinci pozisyonda. Ee, ileride göreceğimiz konular dışında genel olarak normal bir cümlede e, fiil hep ikinci pozisyondadır Almanca'da. Bunu bilmenizi isterim. Ich komme aus der Türkei şeklinde diyoruz. Ya da mesela Bir diğer soruya baktığımızda welche Sprachen sprechen Sie sorusuna bakalım. Şimdi welche hangi demek? Hangi sorusu. Bu da yine W H question'lardan yani W Fragen'lardan biri arkadaşlar. Sprachen diller demek burada. Diller. Hangi dilleri konuşabiliyorsunuz? Ben de diyorum ki ich spreche Spanisch, Englisch und Deutsch diyorum. Fark ettiyseniz fiilleri hep ich öznesine göre çekimledim. Bu şekilde cümlelerimizi yapıyoruz ve e, tekrar hatırlatayım. E, burada fiilimiz her zaman ikinci pozisyonda. Öznemiz birde ve üçte olabilir ama genelde birde oluyor. Eğer bir şeyi vurgulamak istiyorsanız onu başa alabilirsiniz. Mesela ben Spanish, English und Deutsch, yani Spanish, English und e, Deutsch'u vurgulamak istiyorsam Spanish, English und Deutsch spreche ich diyebilirim. Bu biraz garip duruyor. Ee, dediğim gibi vurgulamak istediğiniz şey aslında başa alıyorsunuz ama genelde özne baştadır. Ee, bir diğer sorumuz wo wohnen Sie? Şimdi wo sorusu nerede sorusudur. Nerede kalıyorsunuz demiş olduk. Ee, Ich wohne in Frankfurt. Hani Frankfurt'ta yaşıyorum, kalıyorum gibi bir anlamı var. Bu şekilde. Şimdi burada bir Übung'umuz var. Şurası yanlışlıkla böyle olmuş. Ee, bu Übung'u gelin beraber yapalım. Şimdi Übung bu arada alıştırma demek. Onu da söyleyeyim. Ich bin Ayşe. Ben Ayşe'yim. Ne diyebilirdim başka? Ich heiße Ayşe diyebilir miydim? Diyebilirdim. Ya da e, mein Name ist Ayşe. Buraya olmuyor ama hani bunları söyleyebilirdim. Ich wohne Ich wohne in İzmir. Ich wohne in İzmir. İzmir'de yaşıyorum. Ich komme aus der Türkei diyebilir miyim? Diyebilirim. Bir diğer alttaki örneğe bakalım. Yine ich bin, ich bin, min min. Ich komme aus der Türkei. Ich wohne in Pekin. Ee, son örneğe bakalım. Ich bin Gülfem. Ich komme aus Spanien. Ich wohne in Madrid diye biliyorum. Bu arada şunları da söyleyeyim. Ee, buradaki ich komme aus bilmem ne diyoruz ya, mesela ich komme aus der Türkei diyorum. Oradaki aus den anlamını katıyor. Den, dan. From gibi düşünün. From. Tamam mı? Aus Spanien. Yani Türkiye'den geliyorum. Ondan sonra Çin'den geliyorum. Ee, bu şekilde İspanya'dan geliyorum gibi diyebiliyoruz. Devam edelim. Şimdi gelin sizinle beraber e, Zahlen, Zahlen, sayılar, hatta die başına koyalım. Die Zahlen, sayıları öğrenelim beraber.
Sayıları öğrenelim. Öncelikle bire bakalım. bir, eins, iki, zwei. Bu arada telaffuza da dikkat edebilirsiniz. üç, drei, dört, vier, beş, fünf, altı, sechs, yedi, sieben, sekiz, acht, dokuz, neun, on, zehn, on bir, elf, on iki, zwölf, on üç, dreizehn, on dört, vierzehn. Bakın burada bir artık bir şey takip ediyor. Fark ettiniz mi? Dreizehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn bu şekilde bir düzen takip ediyor. Sadece siebenzehn olmuyor. Ona bir dikkat çekmek isterim. Siebenzehn olmuyor da siebzehn oluyor. Bir de e, burada şey, altıda da yine şurada sanki bir S düşüyormuş gibi oluyor ve sechzehn oluyor. Fark ettiyseniz buna da dikkat çekmek isterim. on sekiz ve on dokuzda da yine benzer durumu görebiliyoruz. yirminin de zwanzig olduğunu bilelim. Şimdi geliyoruz yirmi bire. Burada birazcık işler değişiyor. İki basamaklı şeylerde birazcık işler değişiyor. Şimdi yirmi birde bakın ne demiş? Einundzwanzig. Einundzwanzig. Şimdi burada şöyle bir şey yapmış. yirmi bir. Biz normalde yirmiyi söylüyoruz. Sonra biri söylüyoruz Türkçe'de. Değil mi? yirmi bir diyoruz. Şimdi burada Almanlar önce biri söylüyor. Sonrasında yirmiyi söylüyor. Araya da bir und yani ve koyuyorlar. Tamam mı? Yani bir ve yirmi gibi bir şey diyorlar aslında. yirmi bir. Mesela gelin biz yirmi beş demeye çalışalım. yirmi beş demeye çalışalım. Şöyle şunu sileyim. yirmi beş. Bunu biz fünfundzwanzig şeklinde diyebiliyoruz. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Önce sondaki sonra baştaki ifadeyi söylüyoruz. Aynı şekilde bu ifade diğer iki basamaklı sayılarda da geçerli. Ama diğer iki basamaklı sayıların önce nasıl söylendiğini, mesela otuz kırk şeklinde onların nasıl söylendiğini bir öğrenelim. Sonrasında kırk üç kırk beşi öğreniriz zaten. Şimdi otuz dreißig, kırk vierzig, füm, e, şey, elli fünfzig, altmış sechzig, yetmiş siebzig, seksen achtzig, doksan neunzig ve yüz hundert ya da direkt hundert şeklinde söyleyebiliyoruz. Mesela gelip sizinle beraber bir elli yedi sayısını söylemek istediğimizde gelin beraber bir elli yedi sayısını söylemeye çalışalım. Hatta elli yedi olmasın ya, şu an bir elli dört diyelim. elli dört diyelim. elli dördü nasıl söyleyebiliriz? Bakın dört neydi? Vier. dört vier. Gelip buraya vier yazıyorum. Vier und vier und Fünf, fünfzig diyorum. Vierundfünfzig. Bakın önce dördü söyledim, sonra beşi söyledim. Araya bir und koydum. Bu şekilde. Vierundfünfzig, vierundfünfzig. Sonrasında altmış bir diyelim. altmış bir diyelim. Asla Trabzon olmuş değil ha. Nein. <laughs> Neyse. altmış biri şöyle diyoruz. Ein und, ein und e, sechzig. Değil mi? Şeklinde diyoruz. Ya da atıyorum doksan üç diyelim. doksan üç diyelim. doksan üçü drei und neunzig diyoruz. Hani bu şekilde alıştırma yaparak siz de öğrenebilirsiniz. Yüzden sonra bakın nasıl yapıyor. Hunderteins, hunderteins şeklinde yüz bir diyoruz. Hunderteins. Ya da iki yüze bakıyoruz. Zweihundert, zweihundert. Bine bakıyorum. Tausend da diyebiliyorum. Eintausend da diyebiliyorum. Mesela iki bin olsaydı zweitausend olacaktı gibi. E, milyona bakıyorum, bakalım. Eine Million ya da aynı, e, aynı değil de hani Millionen. Mesela fünf Millionen. Orada e, Almanca'daki çoğul olayı devreye giriyor. Hani bir milyon değil de beş milyonlar gibi oluyor. Orada milyon kullanmamız gerekiyor. Yani mesela ben gelip burada beş milyon ifadesini söylediğimde gelip ben onu şöyle diyorum. Fünf Millionen şeklinde demiş oluyorum. E, milyarlara geldiğimizde eine Milliarde ya da mesela beş milyar demek istiyorum. Ya da beş dedik işte sekiz milyar demek istiyorum. O zaman diyorum ki acht Milliarden şeklinde diyorum. Bu şekilde. Şimdi gelin bunları birazcık bir pekiştirmeye çalışalım. Ve e, Übung yaparken, biraz alıştırma yaparken de bazı ince ayrıntılara da değinmek istiyorum sizinle birlikte. Öncelikle sayıları öğrenmişken, sayıları öğrenmişken bir şeyi söylemezsek kendimizle alakalı genelde eksik kalır. Nedir o? Yaşımızı söylemek, değil mi? Yaşımızı söylemek. Onu şöyle bir araya sıkıştırmak istedim. Çünkü çok basit ve hemen söyleyebileceğinizi düşünüyorum. Ee, o şekilde hemen bakalım. Şimdi sayıları öğrenmişken de dediğim gibi bunu görelim. Ich bin, ben şu anda on dokuz yaşındayım. Bunu diyebilirim. Ich bin neunzehn değil mi? Neunzehn. Neunzehn Jahre alt. Ich bin neunzehn Jahre alt. Birisi yirmi yaşında olsun. Ee, ve ben ona bir kız atıyorum, yirmi yaşında olsun. Ben gelip ona diyorum ki e, sie ist zwanzig Jahre alt diyorum. Tamam mı? Bir kız var karşımda ve arkadaşıma diyorum ki sie ist zwanzig Jahre alt. O yirmi yaşında. Gördüğünüz gibi sein e, fiiline gelip sie'ye göre, yani kız öznesine göre üçüncü tekildeki dişil e, özneye göre gelip çekimledim ve sonrasında zwanzig dedim ve Jahre alt'ı sonuna da koymuş oldum. Ya da mesela bir erkek olsun, erkek öznesi olsun. Onun için kırk beş yaşında olduğunu söyleyelim. Onun için de diyorum ki er ist fünf und vier, şurada bir şey beraber oluyorlar. vierzig Jahre alt diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Ya da biz hepimiz elli yedi yaşında arkadaşlarız ve biz toplandık, beraber pilav günü yapıyoruz. Ve diyoruz ki ya elli yedi yaşında olduk ve hala pilav günü yapıyoruz. E, bunu da şöyle diyebiliyoruz. Wir sind sieb, e, sieben Wir sind siebenundfünfzig Jahre alt diyebiliyoruz. Wir sind siebenundfünfzig Jahre alt diyebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi gelelim, devam edelim. Mesela e, az önce yüz bir sayısını söylemiştik. Gelip yüz yediyi söylersek nasıl diyeceğiz? hundert sieben. Sieben diyeceğiz, değil mi? hundert sieben. Ya da gelip mesela ben e, demek istiyorum ki bin sekiz yüz yetmiş. Şimdi biz Türkçe'de bin sekiz yüz yetmişi hem bir e, sayı olarak kullanabiliyoruz hem de tarih olarak bin sekiz yüz yetmiş tarihinden bahsetmek istiyorsak söyleyebiliyoruz. Bu tarih oluyor bizim için, tamam mı? Tarih. Bu, ama bu ifade bin sekiz yüzlü falan dönemler için geçerli. iki binlerde düz okuyoruz. Yani zweitausendfünfundzwanzig diyebiliyorum. Mesela buradaki örneği neymiş? zweitausend. Bakın önce iki bin okudum. Sonrasında gelip yirmi beşi okudum. fünfundzwanzig dedim. Bu şekilde. Ee, şimdi bu sayıyı okumayacağım. Bu sayıyı okumayacağım. Ve bu sayıyı sizin yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Almanca nasıl söyleyebilirsiniz? Altlarda yorumlarda bekliyorum. Yazarsanız sevinirim. Şimdi burada birkaç tane daha Übung yapmak için e, birkaç örnek yazmıştım. on dokuz yaşı söylediğimiz için şu anda bunu söylemeyelim bence. Biz e, neyi söylemeye çalışalım? otuz dokuz.
Okey. otuz dokuz yaşındayım demeye çalışalım. Almanca. Ich bin, nasıl derim? Ich bin. Önce dokuzu söylüyordum. Neun und dreißig Jahre alt. Şu Jahre alt ortak olduğu için büyük bir şekilde yazdım. Alttakine yazmayacağım. yirmi sekiz nasıl söylerim? Ich bin, ich bin acht und zwanzig Jahre alt şeklinde söyleyebilirim. Demek ki şimdiye kadar neleri öğrendik? Şöyle gelin bir bakalım. Öncelikle e, selamlaşmayı öğrendik, vedalaşmayı öğrendik. Hallo hi dedik, Tschüss, auf Wiedersehen dedik. Bu arada auf Wiedersehen derken şu anda aklıma geldi. Onu da şöyle bir ekleyeyim. Bu auf Wiedersehen arkadaşlar, eğer biz birisiyle telefonda konuşuyorsak ve ben o kişiye görüşürüz demek istiyorsam auf Wiederhören şeklinde söyleyebiliyorum. Hören görüş, yani şey demek, dinlemek demek. Wieder tekrar demek. Tekrar dinleşiriz gibi oluyor. Yine Almanca'nın mantığından geliyor, tamam mı? Genelde Almanca'da böyle bir şeyler birleşip, bazı kelimeler birleşip farklı bir kelime oluşturuyor ve genelde o iki kelimenin birleşiminden bir anlam çıkıyor. Ee, burada yine onu görebiliriz. Auf Wiederhören bir diğer e, ifadesi diyebiliriz. Sonrasında Heißen ve Sein fiilinin ne demek olduğunu, Sein'in olmak olduğunu, Heißen adlanmak olduğunu öğrendik ve bunların nasıl çekimlendiğini öznelere göre bunu öğrendik. Sonrasında günün bölümlerinden bahsettik. Günün bölümlerinde de nasıl selamlaşabileceğimizi öğrendik. Ve e, üç tane önemli fiil öğrendik. Neydi bunlar? Wohnen, kommen ve sprechen. Bunları da e, yine kullanarak kendinizle ilgili bilgileri aşağı yazabilirsiniz. Kendinize ilgili olmasına gerek yok. Herhangi bir e, örnek olacak şekilde yazabilirsiniz. E, bu şekilde. Sonrasında e, nereden geldiğimizi sormayı öğrendik. Nerede yaşadığımızı ve hangi dilleri konuşabildiğimizi sormayı öğrendik. Onlara cevap vermeyi öğrendik. Sonrasında bununla ilgili küçük übunglar yaptık ve sayıları öğrendik. Sayıları öğrendikten sonra dedik ki sayıları madem öğrendik, o zaman şimdi artık yaşımızı söyleyebiliriz. Yaşımızdan bahsettik ve sayıların bazı özel incelikleri vardı. Onlardan bahsettik. E, bence bu ders bu kadar e, yeterli. Bir sonraki dersimizde e, alfabeyi öğreniriz ve sonrasında e, e-mailimizi söylemeyi, belki Buchstabenları ve e, ilerleyen konuları görürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. E, eğer devamını isterseniz, belirtirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.